Evet, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün arkamda da görmüş olduğunuz üzere Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Geldik daha doğrusu, gireceğiz, yiyeceğiz. İnternette okuduğumuza göre, gördüğümüze göre videolardan hesaplı, lezzetli ve kaliteli olduğu söyleniyor. Bakalım gerçekten de Köfteci Yusuf'un ürünleri, köfteleri, hamburgerleri lezzetli mi, kaliteli mi, fiyatları da uygun mu? Ona bir bakalım. Siz de gitmeden önce bir aklınızda birkaç fikir oluşmuş olur. Hadi videoya başlayalım. Başlamadan önce abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi, like atmak ve beğenmek aynı şey, yorum yapmayı unutmayalım. Hadi girelim, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi içerisi gayet geniş, ferah ve düzenli bir şekilde koordine edilmiş. Oturma planları da gayet iyi. Geniş geniş terası da var. İsterseniz terasta da oturabiliyorsunuz. Burada da pişirme alanı, köfteler, hamburgerler, salatalar burada oluyor. Burası da hesaplı kasap dedikleri bölüm. Et ürünlerini alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdik. Köfteci Yusuf'tayız. Sipariş vereceğiz. Daha doğrusu verdik siparişi ama menü sistemi yokmuş. İlk defa geldiğimiz için ne yiyeceğimizi de bilemedik. Nasıl bakacağız dedik. Telefondan girip bakabilirsiniz dediler. Telefondan Köfteci Yusuf'un sitesine girdik. Orada bir garip oldu, anlamadık. Neyse işte bir baktık, en son hamburger sipariş vermeye karar verdik. 2 köfteli hamburger, bir içecek 17 lira. Fiyat ortalama, patates ayrı söylüyorsunuz. O da 8 lira bir ücreti var. İşte ikisi toplam 25 liraya denk geliyor. Yani normal, çok ultra ucuz bir fiyatı yok. Hani internette dolaşan ucuz köfte işte lezzetli falan deniyor. Bakalım, fiyatı çok fazla iyi değil ama yani iyi değil derken ucuz değil, pahalı da değil, güzel. Bakalım, siparişimizi verdik. Gelsin bir tadına bakalım. Ondan sonra tekrar yorumlayalım. Gerçekten Köfteci Yusuf'un köfteleri fiyatının uygunluğuna göre lezzeti de üst seviyede mi göreceğiz. Şimdi ilk siparişlerimizden patatesli salatamız geldi. Görsel olarak ikisi de güzel duruyor. Patateslerimiz sıcak, taze. Salatamızda güzel soğan var, domates var. Şöyle güzel biberlerimiz var. Üstte de güzel turşumuz var. Bir adet de limon koymuşlar. Bir tadına bakalım. Üzerindeki baharatları Popeyes'ten de biliyorsunuzdur.
Patatesler güzel. Baharatı da ayrıca lezzet katıyor. Ama şey değil, biraz böyle çıtır olmasını daha güzel olur gibiydi sanki. Ama güzel. Kötü değil. Taze olması, yeni pişirilmiş belli. O yönden geçen notu aldı. Evet, şimdi de salatamızın bir tadına bakalım. Güzel mi, lezzetli mi? Dış görünüşü şöyle göstereyim. Gayet güzel ve başarılı gözüküyor. Böyle bir dolu dolu olması güzel. Evet. Güzel. Ürünler taze. Lezzetleri de güzel. Şöyle bir de turşunun lezzetine bakalım. Salata da güzel. Gerçekten patates ve salata olarak ikisi geçer notu bizden aldı. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi köftemiz geldi. İçini açalım bakalım. Böyle içinde peynir ve 2 adet köfte burger var. Vallahi ekmeğe falan lezzeti güzel gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. Bir hemen tadına bakıyoruz. Yorumlayalım. Bayağı iyi. Ben gerçekten beğendim. İçindeki o peynir de şöyle şuradan çok güzel gözüküyor. Tadı da ayrı bir lezzet olmuş. Cheddar peynir herhalde. Gerçekten geçer notu aldı. Yanında da buz gibi Coca-Cola. Bu videonun sponsoru olarak Coca-Cola'ya <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yiyelim. En son videonun kapanışında tekrar görüşürüz. Evet, şu an yemeğimizi yedik. Videoda da gördüğünüz üzere 2 tane hamburger, 2 tane kola, bir patates, bir tane de salata aldık. Güzeldi. Patates iyiydi. Peynir biraz cheddar'ı fazlaydı ama yine de lezzet olarak bir sıkıntısı yoktu. Hani içine biraz böyle marul gibi bir şey istiyor. Hani çok boş kalmış. Sadece cheddar peyniri erimiş ve iki tane de köfte var gibi olmuş. Güzeldi ama lezzet olarak iyiydi. Sadece ekstra bir şeyler eklenebilir. Onun dışında işte videoda zaten söyledik, patates ve salatası gayet taze ve lezzetliydi. Hesaba geldiğimizde de işte toplam 61 lira hesap ödedik. Kola ve hamburgere 17 lira ödedik. 8 lira patates ödedik. 8 lira da galiba tam yanlış hatırlamıyorsam salataydı. İşte 10 liraya da bir baharat aldık. Patates baharatı. Patatesin üzerine dökülenlerden. Öyle 61 lira ödedik. Yani uygun mu 61 lira iki hamburger bir şeye bilmiyorum. Ama uygun dediler, geldik. Bugünkü videomuzda Köfteci Yusuf'a geldik.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.